Cümlen Allah'ın halkı senden kadıyı kararından vazgeçirmeni bekler. Ahiler gelip boynu bükük dönerler, görmez misin?
Biz kimiz ki kadının kararını değiştirelim kızım? Öyle bir beklentisi olan hem kendine hem bize zulmetmiş olmaz mı? Ne kadı istedi diye ölür, ne tapduk istedi diye olur. Olduran da öldüren de odur.
İyi dersin de baba, Kadı Efendi her yerde anlatırmış. Hükmü veren benim.
İnsanın başına bela olan kendi benliğidir. Ben yaptım, ben ettim diyen insanın başı dertten kurtulmaz. İster kadı ol, istersen kadıya kul ol. İnsan ne olursa olsun hiçbir zaman benlik iddiasında bulunmamalıdır. Abdülkadir Geylani Hazretlerine gavsiyet tevcih olunduğunda tüm veliler boyun eğdiler. Rifai Hazretleri de dahil. Bir tek Sanan Şeyhi boyun eğmedi. Benliğinin peşine düştü. Bunun üzerine Sanan Şeyhi, senin boynuna domuz yavrusu binsin sen de öyle eğil hitabına muhatap olmuştu. Aradan seneler geçti. Zaman içinde şeyh bir papazın kızına aşık olmuştu. Papaz şeyhe eğer domuzlarına çobanlık yapmayı kabul ederse kızıyla evlenebileceğini söyledi. Sanan Şeyhi aşık olduğu kızın babası olan bu papazdan gelen teklifi kabul etti. Böylece evlendiler. Daha sonra şeyhin domuz çobanlığı yaparken yavru domuzları boynuna alıp gezdiği ve onların ağırlığıyla da eğildiği görülür. İşte benliğin sonu, işte kibirden düşülen hal. Bu nedenle biz hiçbir zaman oldum demeyip daima öldüm demeyi tavsiye eder ve kendimiz de bunu uygularız canım kızım.
Bu nasıl bir kader ki? Belki de masum olduğu halde boynu vurulacak.
İnsan bu. Arı değil ya, bal kovanında ölmek nasip olsun her isteyene.
Temyize müsaade etse kadı belki de değişir hüküm. Her ölüm kötü ve erken ama bir de böyle kuşku ile...
Sana ölümün kötü bir şey, bir son olduğunu kim söyledi canım kızım? Ölüm son değil, ölüm bir göçtür.
Düşün ki kurak çorak bir tarladır bu dünya. Bizim Karabük gibi düşün. Ne eksen bitmez. Ama öyle bir yere gidersin ki topraktan bin bir meyve, çiçek fışkırır. Arılar, kuşlar uçuşur. En kötü ses bülbül sesi olsun. Dereler çağıldasın, şelaleler coşkuyla aksın. Şimdi sen bu kurak çorak diyardan o cennet bağına göçene öldü mü dersin? Öldü diye üzülür müsün? Meğer ki o cennet bağına göçenler bu çorak tarlada yaşayan bizlere üzülmesin. Ki bu cennet bağları dahi onun güzelliğinin, onun cemalinin yanında çorak bir toprak. Var gerisini hayal et. Hayale sığar ise.